Kesinlikle tekrar geleceğiz.
İnşallah, inşallah.
Mutlaka. Müthiş, müthiş. Karadeniz cenneti.
Mete Bey, bugün ne yapıyoruz?
Bugün misafirimiz İvana SERT. Rehberlik yapıyoruz kendisine. Amasra'yı tanıtıyoruz.
Amasra'da beğenmek de az kelime bence.
Muharrem Kaptan teşekkürler. Buradan gittiklerinde burayı güzel anılarla, hatıralarla geride bıraksınlar. Karşıda gördüğünüz ada Tavşan Adası.
Manzarayı görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu ve şu anda çok güzel özel bir resimler çekeceğiz.
Bu memleketin tanıtımı açısından çok şey kazanıyoruz.
Doğasına aşık oldum. İnsanların misafirperversine zaten, güzelliğine. Lütfen bu kamerayı bu tarafta çevirebilir miyiz? Hakikaten.
Amasra'da bir nadide çiçek gibi o zaman. Hani burada gerçekten kendini bu doğal güzelliğiyle sergileyebiliyorsa biz de bu anlamda sizleri burada ağırlamaktan mutluluk duyduk gerçekten.
Ay ne mutlu bana.
<laughs> Her zaman bekliyoruz sizi.
Yaşasın. Belki bir şey, böyle bir küçük daire alabilir miyiz buradan? <laughs> 10 parmak 5 yıldız mı diyoruz? Ne kadar güzel bir yerdeyiz şu anda. Müthiş, müthiş, müthiş. Karadeniz cenneti diyebilirim.
Mete Bey, bugün ne yapıyoruz?
Vallahi bugün misafirimiz İvana SERT. Onu Amasra'ya eşsiz doğalarıyla alakalı olarak rehberlik yapıyoruz kendisine. Amasra'yı tanıtıyoruz. Küçük limana geçiyoruz. Şu anda büyük limandayız. Küçük limanda da restorantımızda ağırlayacağız kendisine.
İvana Hanım nasıl gidiyor?
İyi, çok güzel, şahane.
Amasra'yı beğendiniz mi?
Amasra'da beğenmek de az kelime bence. Bayıldım. Hakikaten muhteşem bir doğa, deniz, her şey yani. Yemeklerinde tadına bakacağız ama doğa müthiş yani. Çok çok beğendim.
Kaçma
Çok şanslısınız. Ben de şanslıyım sizinle.
Kaptana bağlı.
Şanslısınız. Bundan sonra devamlı Sezer Bey ile beraber bekliyoruz siz o zaman buraya.
Kaptan eşin herhalde.
Aynen öyle. Kesinlikle tekrar geleceğiz.
İnşallah, inşallah.
Mutlaka.
İşte
Çok beğendim.
İnşallah.
uzmanlaşacaksın bakalım.
Şahane.
Karşıda gördüğünüz ada Tavşan Adası. Zamanında bir çift tavşan koymuşlar Amasra Belediyesi'nde çalışan bir zabıta memuru tarafından. Ama martılar da istila etmiş durumda adayı. Yani tavşan sayısını geçmiş. Tavşan ve martı yavrularıyla. Hatta yakınlaştığımızda onlar bizim kendilerine zarar vereceğimizi düşünüp bize pike çekerler.
Manzarayı görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Ve şu anda çok güzel özel bir resimler çekeceğiz. Ay anne. Yavrum. Söyle bebeğim. Can we what?
Teşekkür ediyoruz kaptan. Muharrem kaptan teşekkürler. Meyvelerimiz geldi.
Evet.
İvan Hanım.
Mete Bey, tabii.
İvan Hanım. İvan Hanım, hizmette sınır yok.
Vay vay vay, o ne?
Meyvelerimiz geldi. Hizmette sınır yok.
Şahanesiniz ya.
<laughs>
Mete Bey.
Bombasınız.
Buyurun efendim.
Amasra'ya katkı sağlıyoruz şu anda, değil mi?
Evet. Kesinlikle reklam, yani misafirlerimiz bölgemizi ziyaret ettiğinde biz mutlu oluyoruz ve onlara bu hizmeti sonuna kadar sağlamalıyız ki buradan gittiklerinde burayı güzel anılarla, hatıralarla geride bıraksınlar. Bu sayede biz madden hiçbir şey kazanmıyoruz ama emin olun manevi yönden bu memleketin tanıtımı açısından çok şey kazanıyoruz. Bu anlamda bu hizmetten dolayı dedemizin, daha doğrusu büyüklerimizin bize anlayışıyla hareket ediyoruz ve maksadımız da sadece misafirlerimizi burada güzel ağırlayabilmek, güzel hizmet verebilmek, bu bölgeyi iyi tanıtabilmek ve bu anlamda kendilerine güzel hizmetlerle geriye güzel hatıralar bırakabilmek.
Evet. Evet.
Bütün hedefimiz o.
Parça parça diyorum.
Efendim tekne şartlarında imkanlarımız böyle kısıtlı olsa da.
Thank you.
Tam Yılmazlık burası. Alacaktık onu.
Bir tane mekan olsa burayı yıkar biliyorsun. İstanbul'u Şimdi yine gideceğiz.
Resul Dindar olur, Kazım Koyuncu olur.
Yılbaşında da orada herhalde. Daha anlaşma.
Mete Bey, misafirlerimizle Küçük Liman'a geldik.
Evet, Küçük Liman'ın
İvan Hanım çok beğendi burayı. Ne söylemek istiyorsunuz?
eşsiz doğasıyla karşıladık İvan Hanım'ı. Çok mutlu oldu. Şu anda mekanımızı tanıtıyoruz kendisine. Akşam da inşallah buradan çıktıktan sonra yemeğe davet ediyoruz. Harika bir ortam, harika bir güzellik. Bakın gençlerimiz orada keyiflerine göre eğleniyorlar. Direkli Kaya'da. Burada Kemere Köprümüz. Küçük Liman'ın eşsiz doğasını sergiliyoruz. Harika bir doğa var şu an. Gençler ne güzel eğleniyorlar değil mi?
Video.
Hem asi hem mavidir. Dalgalar.
Ayağım biri.
İvan Hanım, Amasra'ya hoş geldiniz. Şu anda da Amasra'da Küçük Liman'da Mustafa amcanın yeri Canlı Balık 3. kuşak işletmecisi Mete AYYILDIZ beyefendinin misafirisiniz. Ne söylemek istersiniz şehrimizle ilgili?
Evet. Şehir ilgili doğasına aşık oldum. İlk söyleyeceğim bu. İkincisi insanların misafirperversine zaten, güzelliğine. Türkiye'de zaten her yerde yani cennet oluyor yani zaten ben Türkiye çok seviyorum.
Evet. Kesin.
Ama burası hakikaten bir cennet parçası. Deniz, dağları da, manzaraları mı, yeşili mi, nereden yemeklerini de nerede başlayacağım bilmiyorum.
Evet.
Ben de zaten balık seven bir Kadınımı seviyorum yani yemeğe. Ondan dolayı çok memnun kaldım. Böyle bir özel bir yerde yemek yiyeceğiz bugün. Sevgili dostum, arkadaşlarım da Metin'le ilgili zaten duydum.
Evet. Evet.
Yerini zaten duydum.
Teşekkürler.
Camiadan bilen bilir.
Evet. <laughs> Sağ olun.
Ve herkesi davet ediyorum.
Evet. Yani İvana Hanım Amasra'ya iki geldi. Bu ilk olmayacak. Daha önce bir kez daha gelmiştiniz hatırladığım kadarıyla.
Amasra gelmedim. Amasra yok, ilk defa.
İlk defa mı? İlk kez. O zaman bu ilk ve son değil. Öyle diyelim. O zaman öyle bağlayalım.
Kesinlikle son değil.
<laughs>
Yani lütfen bu kamerayı bu tarafta çevirebilir miyiz?
Şöyle bir manzaraya baksın.
Ne kadar güzel olduğunu, hakikaten Allah'ın yarattığı, yani özellikle Türkiye coğrafik olarak hiçbir yerde, hiçbir dünyadan, hiçbir yerde yok yani.
Yok.
Türkiye'nin kadar hiçbir yerde yok.
Amasra'da bir nadide çiçek gibi o zaman. Hani burada gerçekten kendini bu doğal güzelliğiyle sergileyebiliyorsa biz de bu anlamda sizleri burada ağırlamaktan mutluluk duyduk gerçekten.
Ay ne mutlu bana.
<laughs> Her zaman bekliyoruz sizi.
Yaşasın.
<laughs> Misafir etmek isteriz. Burası bir eviniz.
Şahane yani hakikaten.
Gerçekten Amasra'da biz sizi ağırlamak için her zaman burada varız.
Çok şanslıyım. Çok şanslısınız burada doğdunuz ve burada yaşıyorsunuz diye. Ve çok şanslı olacaksınız geldiğinizden sonra.
Evet. Vedat'a da buradan bir selam verelim.
Ha tabii ki Vedat, öpüyoruz seni.
Vedat, İvana Hanım için Vedat beni özellikle aradı.
Vedat'cın candır.
Dedi ki sana dedi İvana Hanım'ı gönderiyorum. Onunla dedi ilgileniyorsun. Ben de elimden geldiğince ilgilenmeye çalıştım.
Hem de üstüde, baş üstüde hakikaten çok güzel her şeyde ayarladınız.
Ne mutlu.
İvana Hanım, Türkiye'de, dünyada birçok noktaya gittiniz. Birçok noktayı gördünüz, ülkeleri gördünüz, şehirleri gördünüz, medeniyetler tanıdınız, insanları tanıdınız.
Evet doğru.
Buraya geldiniz, ilk kez geliyorsunuz. Amasra'mızı nasıl buldunuz?
Ya Amasra'nın zaten dediğin gibi coğrafik olarak muhteşem bir noktada. Hakikaten çok zengin bir noktadan. Dünyadaki çok önemli bir noktadan olan yere. Hikayelerde sizden de duydum. Yani size bana anlattığınız padişahın burayı cenneti olarak noktaya şeyde anlattı.
Evet. Evet.
Hakikaten neden böyle düşündü? Gerçek kendime gördüm ve hakikaten öyledir.
Teşekkür ediyoruz. Ama sözü alıyoruz, bir daha geliyorsunuz buraya.
Ama söz gerek yok.
Kesinlikle.
Yani belki bir şey, böyle bir küçük daire alabilir miyiz burada acaba?
<laughs> Mete Bey çok gerçekten 76 yıldır Canlı Balık Restoran, Mustafa amcanın Canlı Balık Restorantı işletiyor.
Kesinlikle.
Çok misafirperver. Amasra'ya değer katıyor. Kendisi de sizleri bugün ağırlıyor ama tekne turu ekstra. Kimseye yapmadı bunu, size de söyleyeyim.
Evet, onu da duydum.
Kamera arkası olsun bu da.
Vedat'ın özelliği ayrı. Vedat benim kardeşimdir sağ olsun. Ona da buradan selam olsun. Haricen iyi ki geldi İvana Hanım. Bartın'da bir açılışa geldi. Biz de bırakmadık onu. Bugün kalmasını istedik. Özellikle Amasra'da kalmasını istedik. Çünkü Bartın'da bir açılış, Bartın'da bizim ilimiz, değerimiz ama Amasra'yı görmeden gitmesini istemedik. Ve şu anda güzel bir şekilde ağırlıyoruz kendisini.
Şahane, şahane. Hakikaten çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Müthiş her şey olduğunu ve o güneş batışını sadece çekin yani.
Evet.
O güzelliğini görün yani.
Gün batımına yönelik hareketler. <laughs>
Bir görünüm.
Arkadaki Karadeniz'in müziğiyle güzel bir tekne turu da yaptık. Hakikaten böyle bir yerlerde gelmekte
Buradan mekanımıza geçeceğiz. İşletmemizde masanız hazır. O mavi örtülü masa size ait. Buradan daha sonra oraya geçiyoruz. Tekneden sonra.
şahane görünüyor her şey. Şu anda çok acıktık arkadaşlar. Biz de gidiyoruz.
Mola.
Mola.
Evet. İvana Hanım, Küçük Liman'dayız. Burayı nasıl buldunuz?
Evet. İşte tam böyle nasıl diyeyim, İtalya'daki böyle bir limanlar oluyor ya,
Evet.
kalenin içinde taş evlerinden falan. Müthiş yani. Şahane, çok güzel. Çok çok güzel. Bomba.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarumu, almasam ayıp mıdır? Ben özledim yarumu, almasana ayıp mıdır? Gemiler dumanlar, adamları sardı. Oy dumanlar, dumanlar.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Gene bekleriz teknemizi, Filipol teknemizi.
Teşekkürler. Çok sağ ol. Tamam. Yeni turda yaparız inşallah.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin size.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Yalnız Sezer abi. Evet, hoş geldiniz.
Vay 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 vay.
Mustafa amcanın yeri Canlı Balık Restoran.
Ne güzel.
Sezer Bey hoş geldiniz.
Yukarıda mı geçiyor? Evet,
Klasik işte ya. Senin sevdiğin.
Oh.
Sen kendinden yap, gönüle doğru Ön alacağım.
Ay böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey. Vay be. Müthiş yani. Müthiş müthiş müthiş. Vay. Vay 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 vay. Salatanın güzelliğine. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Valla şahanesiniz. Metin Bey.
Her şey sizin için. Her şey sizin için.
Müthiş müthiş. Denizi ve şahane bir atmosfer var. Manzara da öyle. Müthiş bir yer.
Yavaş yavaş. Güzel bir tekne gezisinden sonra sizi restorantımızda ağırlamak.
<laughs> Bir türküyle açalım mı? <laughs>
Küçük limandan, büyük limandan sonra küçük liman. Organizasyon nasıldı? Siz karar verin İvan Hanım.
Ya ben 10 parmak 5 yıldız mı diyoruz?
<laughs>
Yani 10 puan 5 yıldız.
10 üstünden 10.
Hakikaten 10 puan 5 yıldız.
Ne mutlu.
Müthiş bir organizasyon her şeyde.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Sabah akşam kadar hakikaten çok eğlendik. Çok her şey çok güzel geçti.
Amasra'da kaldığınızda mutlu oldunuz değil mi? Yani şaşırtmadık.
Kesinlikle mutlu oldum.
<laughs>
Yani hakikaten hiç yani şüphem yoktu. Zaten Vedat da söyledi ama size tanıştığım için hakikaten ayrıca yani şeyde çok mutlu oldum.
Evet. Aynen, aynen. Ne güzel. Ne güzel.
Şahane bir yeriniz var.
Ama bu arada
Seçkin bir yerlere biri. Dünyadan diyebilirim.
Sezer abicim de işletmecimmiş. Aynı işletmecimizmiş. Meslektaşımmış daha doğrusu.
Meslektaşı aynen öyle.
Aynen. Urla'da.
Evet, o bekliyoruz. Bizde çok güzel yerler var. Anlat aşko. <laughs> Anlat aşko. Bekliyoruz ama mutlaka.
Urla'da böyle bir yer değil mi?
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Tarihi bir yer.
Tabii tabii.
Amasra gibi.
Urla Klezeme ya. Yani müthiş bir yer.
Nasıl buldun abi burayı?
Şahane yani, çok beğendim onu. Çok beğendim.
Öyle yazar.
Yani sizin konumunuz harika.
Evet.
Yani yer müthiş.
Bu konum yani çok az yerler var dünyada.
Evet.
Hakikaten. Dünyada diyorum. Mutlaka istersen siz de bir katılın.
Amasra'nın nüfusu ne ya?
Biz de bayılırım kesinlikle yani.
6000 nüfusumuz var normalde ama yazın 60 bine kadar dayanıyor.
Gidelim.
Evet.
Hadi ya.
Yani özellikle Temmuz Ağustos aylarında en çok, evet, çok ziyaret alıyor.
O zaman bayağı ziyaret alıyor. 6000 kişi. Çok mu baktığında?
6000 nüfus 60 bine çıkıyor. Yani 10 katına kadar çıkıyor. <laughs>
Çok yakışıklı oldunuz bir an. Bekliyoruz sen de.
Bak akşam bak nasıl fotoğrafımız.
Harika. Neresi orası?
Thank you.
Nobu. Halil'cim arkasında.
Geldi.
Hoş geldiniz.
Efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyursunlar şöyle.
Merhaba.
<laughs>
Nasılsınız?
Her defasında yeni geliyormuş gibi.